Size siyah kurtla beyaz kurtun hikayesini anlatayım mı?
Ben seninle konuşmuyorum ama masala hayır diyemem.
Uyuyacağım ben.
Önce dinle. Yaşlı bir Kızılderili varmış. Bu Kızılderili'nin bir siyah kurdu bir de beyaz kurdu varmış. Bunlar bütün gün kulübenin önünde kavga edip dururlarmış. Yaşlı adamın torunu bir gün merak edip sormuş. Demiş ki senin neden iki tane kurdun var? Neden sürekli kavga ediyorlar? Yaşlı adam da demiş ki bunlardan beyaz olanı senin içindeki iyilik gibi düşün. Siyah olanı da kötülük gibi. İnsanın içinde iyilik de kötülük de bütün gün mücadele eder demiş. Torun da merak etmiş. Sormuş. Peki hangisi kazanır? Yaşlı adam demiş ki sen hangisini daha iyi beslersen o kazanır.
İçimizde kurtlar mı var?
Salak ya.
Kaan, oğlum sen mesela şu an içine kötülüğü besliyorsun.
Ayı mı da havuza attı biliyorum. Kötüsün sen. Siyah kurt.
Sen de ağlak kurt.
Kaan'cığım, sen bu söylediklerimi uyumadan önce iyice bir düşün. Ben senin içindeki iyiliğin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Şimdi uyku vakti. İkiniz de gözlerinizi kapatın. İkinizi de çok seviyorum. Tamam mı? Hadi oğlum uyu sen de.
Evini çabuk unuttum bakıyorum. Alıştın rahata.
Ben babamı unutmam.
O zaman niye hala buradasın?
Nasıl gideyim ki? Ben çocuğum.
Yeterince istersen yaparsın. Babam öyle söylüyor.
Ne zaman?
Yarın sabah bizimkiler geç uyanıyor.
Kalkamam ki. Ben de geç uyanıyorum.
Saati kurayım mı sana?
Sağ ol.
Kızım. Duru. Kızım. Gel, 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 gel. Ben sana bir portakal suyu yapayım mı? Duru?
Ama bu Öcü amca.
Öcü. Nasıl öcü?
Ben gördüm onu.
Olabilir mi böyle bir şey?
Tıp fakültesinden geliyoruz biz. Selçuk Bey ölmeden önce cesedini kadavra olarak bize bağışlamış.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Benim Duru'yla konuşmam lazım. Da nerede bulacağım ben bu kızı?
Günaydın.
Günaydın abi.
Bakıyorum hiç aksatmıyorsun.
Vallahi iyi geliyor işe gitmeden.
Ya Timur, seni gördüğüm iyi oldu. Ben bir şey soracağım sana. Bilmiyorum biliyor musun, bizim Selçuk bedenini bağışlamış kadavra olarak. Cenazede zorla bizden aldılar, bir şey de yapamadık.
Şevket abi bahsetmişti.
Timur, benim bazı şüphelerim var. Kadavrayı da altı aydan önce vermiyorlarmış bize. Acaba bir formülü, bir yolu var mıdır? D N A testi falan yapalım.
Ben onu bilmiyorum. Bir araştırayım sana dönerim abi.
Sağ ol.
Hadi.
Hadi al duşunu hemen, terini soğutma.
Günaydın.
Günaydın.
Duru nerede?
Bilmiyorum, uyandığımda yoktu.
Nasıl yoktu? Duru?
Bugün Gökhan'ı ara. Kapansın bu mevzu. Telefonu orada yazılı.
Gökhan çok zekidir. İşi de insanları konuşturmak. Ya açık verirsem ya nasıl bu evde olduğumu?
Kısa ve net konuş. Soru sormasına izin verme. Kestirip at.
Duru yok.
Nasıl yok? Bahçededir.
Havuz? Oh my God. Duru! Duru!
Kardeşin nerede Kaan?
Ne bileyim ben.
Bak geçen sefer taksiyle gönderdin. Bu defa ne yaptın?
Uyuyordum ben. Haberim yok.
Yekta.
Affetmem bu defa.
Bilmiyorum.
Ya nereye gider bu çocuk?
Abime.
Nasıl gidebilir?
Yolları her yeri biliyor. Burnumuzun dibi zaten. Ver şu telefonu.
Beni bizi rüyasında görmüş herhalde.
Alo.
Duru geldi mi?
Duru mu?
Evden kaçmış.
Ne?
Zafer ne olmuş?
Yo, bu- buraya gelmedi.
Bak, yalan söyleme.
Ya niye yalan söyleyeyim?
Ay Zafer çatlatmadı mı? Ne olmuş ya?
Anlaştınız değil mi? Hı? Gelip aldın kızı buradan.
Ya niye böyle bir şey yapayım?
Geliyorum oraya.
Ne?
Duru kaçmış.